Çokça bana yeni meslekler ya da işte çocuklarımıza hangi eğitimler aldıralım gibi sorular soruyorsunuz. Benim buna tek bir yanıtım var. O da değişimin paradoksal teorisi diyor ki maalesef değişelim, değişelim ya da bir şeyler değişsin dediğimizde değişim gelmiyor. Değişim ancak içinde bulunduğumuz koşulların tamamı tükendiğinde mümkün olabiliyor. Ne oluyor? Dünyada ne oluyor? Çevremizde ne oluyor? Hep konuştuğumuz kavramlar hangi mega trendler altına oturuyor? Oraya bir bakmak istiyorum. Herkesin daha fazla çalıştığı değil, organizasyonun etkililiğinin arttığı. Yani 2 ile 2'yi çarptığımızda 4 değil 16 falan bulduğumuz organizasyon demek. Neden 21. yüzyıl farklı ve neyi farklı yapmalıyız'a başlıyoruz.